Arkadaşlar bugün sizlerle
Arkadaşlar kanalımıza ve videomuza hepiniz hoş geldiniz. Bugün Brawl Stars'ımıza girdik, ana hesabımıza. Arkadaşlar biz bu arada hayran olduğumuz için Exo Alperen'e, Exo Alperen koyduk adımızı.
evet arkadaşlar
Yengeç restoranta girelim. Bizim tam tamına 6700 170 var.
70
Bunu almayacağız bir dakika.
bunu alırım bence.
Hayır hayır ya, bu ezikler için. Ezik miyiz biz?
Ya ben bunu alırım. 10 tane star hediyesi.
Bence arkadaşlar ezik ezik şeyi biz almayalım ya.
10 tane star hediyesi.
Gittin ezik şeyi mi alıyorsun? Git şunu al. Neyse.
Ezik şey değil ki o ya.
Neyse bir tane daha alacağız.
O hamburger geldi.
Yengeç burger. Geldi tabii ki de.
Belki iş yemeği efsane birinci, ikinci,
Hemen Ender. Süper Ender geldi bakalım. Bak bakayım, bak bakayım ne gelecek acaba. Çok seviyorum ha. Aa, Ender, Süper Ender gelecek.
üçüncü,
Ne gelecek başka?
dördüncü.
Legendary mi gelecek? Rare, Süper Rare. Başka neydi? Epic. Bir de
Destansı da hadi bir karakter.
Magic. Bir de Legendary mi gelecek? Aynen. Çok önemli. Bitti.
Bitmedi bence. Hadi bir gizemli gel.
Arkadaşlar yani ne yapıyorlar bilmiyorum. Bak bize tövbe bismillah. Bismillah. Aa, karakter gelmedi. Karakterimiz çok fazla var. Bu arada arkadaşlar biz şimdi ne yapıyoruz? Yes. Bunu alıyoruz arkadaşlar. Bu çok güzel.
Evet.
Ay çok sevindim arkadaşlar. Hemen aldık. Rastgele star hediyesi var. Güç yemeğimiz de var.
Ve aldı.
Güç yemeğine bakın. Oha.
Yem topları geldi.
Evet, yem topları. Arkadaşlar bu arada diğer hesabımız silindi, çalındı. Ve bu kimdi?
He, Jesse.
Jesse miydi? Bizde var mı Jesse?
Var var. Biraz
Jesse şimdi seç. Ve gizemli geliyor. Oha.
karakter.
Ben sana dedim. Allah!
Angelo! Angelo!
Angelo! Angelo! Angelo geldi. Angelo'yu çıkarttım bakın arkadaşlar. O ezik miyiz dedik ama ben buna Angelo'yu çıkarttım. <laughs>
Destansı bak karakter çıkabilir.
Sana bir şey söyleyeyim mi Ufuk? Sen gittin ezik şeyi açtın ama olmadı. Bir dakika, şunu da alalım bir dakika.
Bunu da alalım mı bak? Şunu da alalım.
Ben şunu çok sevdim. Şu 735 lira alalım mı?
Bence de.
Alalım bence arkadaşlar bunu da. Hadi gidelim.
Ayıp olmaz. İnşallah şey gelir.
Of.
Ya.
Saat klarnet. O ne? Saat klarnet. Bu ne?
<clears throat>
Saat klarnet ne oluyor? Bizim arkadaşlar ne kalmadı? Ne alacağımız kaldı? Tabii ki de bir tane 2016 kaldı. Bir de bu kaldı. Tamam. Ne açmışız buradan?
Arkadaşlar neler açmışız?
Bir tane yengeç burger. İstediğimizde kullanabiliriz. Kelp, yosun sodası.
Yem topları. Bir dakika, yem topları baloncuğa girdik. Yem topları gözükmüyor. Yem topları. Arkadaşlar klarnet. Uf, gelme gel aşkım. Ben yem toplarını neden yani? Klarnet. Ufukcuğum yanıma gel. Arkadaşlar bir Angelo test edelim gözünüzün önünde. Bu arada yeni sürprizimiz var. Hemen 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 hemen. Arkadaşlar bu gerçek yeni savaşçılar geliyor. Kenji gelmesine 6 ne bileyim. Bakın. Bunu hemen bir deneyelim arkadaşlar. Atışları nasıl? Arkadaşlar bu arada Ufuk size ne diyecekti?
Arkadaşlar eğer bu videoya 20.000 beğeni gelirse bildiğiniz gibi zengini bildiğiniz gibi Ex Alperen hesabımdan Exo Alperen hesabımı kapıştıracağız. Eğer kim yenecek göreceğiz.
Evet arkadaşlar burada.
İşte keşke
Arkadaşlar bakar mısınız?
Mortis'ten çalmıştık ya.
Evet. Bu arada arkadaşlar bunun Mortis ilgisi var. Haberiniz olsun. Ben de buraya geleceğim.
İnşallah.
Turu kazandım diyoruz.
Ben oynayayım bu sefer.
Evet, bu sefer de Ufuk oynasın. Arkadaşlar hemen size gösteriyoruz yüzümüzü hemen. Savaş bittikten sonra yüzümüzü gösteriyoruz. Eğer kazanırsak.
Evet arkadaşlar.
Kazandık. Evet, hemen çıkış ediyoruz. Hemen gösteriyoruz arkadaşlar. Yanıma gel Ufuk'cum önceliğinle.
İyi geldim.
Hemen yüzümüzü size gösteriyoruz. Gel bileyim de. Gelmedi, bu değil o zaman. Hangisi bu olması gerekiyor? Ha, bir dakika. Ha, evet arkadaşlar, biz buradayız.
Arkadaşlar biz evet arkadaşlar.
Arkadaşlar elim koptu. Çıkış demiyorum.
Benim elim çarptı.
Çıkış demiyorum. Oynayacağım arkadaşlar.
Değerli.
Oynamak istiyorum. Yanıma gel lan.
Geldim ya.
Arkadaşlar bakın. Biz şimdi Brawl Stars oynayacağız. Ama Brawl Stars'ta şeyimiz falan yok. Bu arada arkadaşlar en güzel karakter hangisi yorumlara yazmayı unutmayın. Biz o kadar... Bir de Angelo'yu yapacağız arkadaşlar yanımızda. Ay Dynamite, ay Dynamite, Dynamite.
Angelo'yu nasıl çıkarttın ya?
Arkadaşlar gizemli geldi. Ben Angelo'yu çıkarttım. Ben çıkartayım diye.
Baksana.
Aa! Aa!
Aa, aa.
Aa! Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Hepinize görüşürüz. İyi akşamlar, iyi afetler. Görüşürüz.